Arkadaşım şuna bak. Daha komik bir şey görmedim. <laughs> Ve bu en sevdiğim. Mücadele kabul edildi.
What?
Ben Balerin Cappuccino. Tanıştığımıza memnun oldum. Biz de seni ezik sanmıştık. Hey, ne oldu?
Hmm.
Sen balerin değilsin ki.
Ballerina Cappuccina.
Ne güzel bir gün değil mi? Hey, burası bizim bölgemiz. Bale gerçek bir sanat formudur. Gitme zamanı geldi. Erica, seni arıyordum. Yeter, işim bitti. Tung Tung onlara bir ders ver.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. İşimiz bitti. Sanmıyorum, takip et. Hey, ben böyle oynamam.
Hmm.
Aile ajansına hoş geldin.
Wow.
Chi Chi, wow, burayı sevdim. Tatlım, sana mükemmel ebeveynleri bulma zamanı.
Wow.
Kulağa eğlenceli geliyor. Hadi başlayalım. Umarım şanslıyımdır. Hadi açalım. Evet, süper kahraman ailesi. Bebeğim, her şey yoluna girecek. Anne, baba, görüşürüz.
What?
Dünyayı kurtarmak bizim işimiz. Birisi tehlikede, gidelim. Beyzbol oynamak ister misin? Nasıl oynanır bilmiyorum, yardım edin. Bak orada.
Hmm.
Yaramazlık yapıyorsun. Bu çok kolaydı. Arkadaşım, özgürsün. Sizinle iş yapmak çok güzel kahramanlar. Bay Süpermen hayranınızım. Anne, baba, siz en iyisisiniz. Kahramanlar çok saf. Hey büyük anne, paran var mı?
Bu bir soygun, imdat!
Anne, baba, o tatlı yaşlı bayanın yardıma ihtiyacı var. Bugün olmaz tatlım. Süper kahramanların öğle yemeği vakti.
Tung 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 sahur.
Buradayım, beni özledin mi? Benden uzak dur.
Hey seni şaşkın, bırak kızı. Kiminle uğraştığını sanıyorsun?
Oo, ayaksi.
Mucizevi Ladybug.
Harikaydı. Ama şimdi gitmeliyim. Balerina, burada mısın? Kelebek gibi uç, arı gibi sok.
Erica, geri geldin.
Oh.
Süper kahramanlarla işler yolunda gitmedi. Ama maceralar burada bitmiyor. Ladybug, ne şanslısın. Olmaz, arkadaş olamam. Bakalım burada ne var? Bu sefer şanslı olacağım.
Yeah.
Antrenmana devam edeyim. Vay canına, bir oyunun içindeyim.
Oh. Wow. Hmm.
Tebrikler, anne baba oldunuz. Evde yabancılar var. Onları ortadan kaldır. Kimi ortadan kaldıracaksınız, beni mi? Hayır, sakin olun. Aile çay partisi yapalım. Hoşuma gitti. Hadi müziği açın. Arkadaşım, bugün formunda değilsin. Aha, acele etmeliyiz. Anne, baba, ben sizin kızınızım.
Oh.
Ne kadar harika bir çocuğumuz var. Arkadaş olalım. Artık bir aileyiz ve her aile bir oyunla başlar. Gel bize canım. Hiç de zor değil. Neler oluyor? Neredeyse bitti. Birazcık daha. Ama şimdi nereye gideceğim? Belki buraya. Bu bir hata. Sen bizim kızımız değilsin. Buradan kurtulmalıyım. Artık oynamıyorum. Beni rahat bırakın. Sorun yok canım. Bu sadece bir yanlış anlaşılma. Artık güvendesin. Ama benim hala aileye ihtiyacım var. Eminim bu sefer her şey yolunda gidecek. Sana inanıyorum canım.
Wow.
Neredeyim? Erica, seni bekliyorduk. Kahramanlara benziyorsunuz. Özel bir şey değil. Sadece dünyayı kurtaran şampiyonlarız.
Oh. Wow.
Dokunma. Bu bir kedi yavrusu kurtarmak için. Bir kedi yavrusu aman ne önemli. Şuna bak. Kolay olmadı.
Yeah.
Sarılalım mı? Şimdi olmaz, bu hamburgerleri hızlı yemek için.
Wow.
Ve bu da yılın en iyi kostümü için. Ama en önemlisi bu. En yapışkan ağ için. Şöyle oldu, sana anlatayım. Lafımı kesme.
Canavar! Panik yapma anne, sadece kötü bir gününde. Alarm, birisi tehlikede. Git buradan canavar. Kahramanlar neredesiniz? İşte kötü adam.
Ben hallederim.
Olmaz, kahraman benim.
Kavgayı keser misiniz? Merhaba bebeğim. Bayım, o hiç tehlikeli değil, söz veriyorum. Onu okşamak ister misiniz?
Ah çok sevimli. Ah doğru, neredeyse unutuyordum. Bir ödülü hak ediyorsun.
Örümcek adam bak, bir ödül. Bu benim için mi? Yanlış, bu benim için.
Bu haksızlık, ver onu.
Onlar iflah olmazlar. Geri dönmeliyim. Bebeğim geldik. Kabarık misafirimiz var. Ne kadar sevimli.
Ballerina Cappuccina.
Arkadaş olalım mı? Balerina, planımız başarısız oldu. Hayatım, şimdi umutsuzluğa kapılmanın sırası değil. Bana sürpriz olsun. Sıkılma, tamam mı? Basalım mı peki? Burası çok güzel. Kim o? Tralalero dansımı çok beğendim. Dans yarışması yapalım mı?
Hayır, benim istediğimi yapacağız.
Acaba yapmasak mı?
Balerin Cappuccino kim tahmin et?
Kolay, işte o.
O zaman Spionira Golubiro'yu bul. Şimdi Bombardiro Crocodilo'yu bul.
Kolay bir görev değil. Belki o. Aa, oyun bitti.
Kaybettin.
Burası çocukların yeri değil. Erica, hoş geldin. İnanamıyorum, suyun altındayım. Burası çok eğlenceli. Oynayalım mı? Akıllıca hamle canım. Anne, zafer yakında.
Wow.
Bu da ne? Gizemli görünüyor. Tatlım, kaybetmeye hazır mısın?
Ah, harika bir av. Sen kimsin?
Ben balık değilim, yemin ederim.
Şimdi öğreneceğiz.
Geri dönmeliyim. Balık mı bozuldu? Eğlenceli bir maceraydı. Ama balık olmak istemiyorum. O zaman sana başka anne baba bulmalıyız. Umarım bu son olur. Acaba neredeyim?
Wow.
Sağ sol.
Hayatım, bu çok kaba.
Haklısın, o bizim kızımız.
Anne babamı aramak çok tehlikeli. Şimdi sana bir çocukla nasıl arkadaş olunacağını öğreteceğim. Yine mi? Hayır. Bu sefer kesin bittim.
Yanlış bir şey mi yaptık? Bence çocuklar hediyeleri sever.
Tatlım, sana bir sürprizimiz var. Sürpriz mi? Gerçekten mi?
Evet.
Çabuk aç. Buna hediye mi diyorsunuz? Ha, beni yakalayamayacaksınız.
Neredeyse yakaladık.
Biraz daha. Hadi baba, yardım et.
Nasıl istersen 5 saniye ara. Zaman akıyor.
Hoşça kal. Hayatta kalma oyunları bana göre değil. Yine mi başarısız oldun? Çok üzüldüm canım. Asla ailemi bulamayacağım. Ama hala başka bir şeyimiz var. Bakalım neymiş?
What?
Bu sefer nereye gideceğim acaba? Evet, bu bir süper hızlı aile.
Wow.
İyi şanslar canım. Hadi gidelim.